Kıymetli kaymakam adayları, hepinize merhabalar. Sınava otuz dokuz günlük bir süre kaldı. Artık son bir aya girmek üzereyiz. Biliyorum ki bu süreç içerisinde sıkılanlar, bunalanlar, bu stresi kaldıramayanlar olmuştur. Bu sürecin sonlarına doğru gelirken bırakmak üzere olanlar olmuştur. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bir gün önce, mesleğe başlamadan bir gün önce yoldan geçen bir polis arabası ya da bir itfaiye aracının nereye gittiğini umursamazken ya da önemsemezken bir gün sonra mesleğe başladığınızda bunların o noktaya gitmesinden sorumlu olacaksınız. Ve devletin size sağladığı imkanlardan, lojmanlardan, korumalardan genç yaşta faydalanmaya başlayacaksınız. Ve genç yaşta böyle kutsal bir mesleğe başlayacak olan bir öğrencinin, böyle kutsal bir mesleği taşıyacak olan bir kişinin sınava otuz dokuz gün kala da bu dirayeti, bu sabrı göstermesini bekliyoruz ve sizlere inanıyoruz. Bu otuz dokuz günlük süreçte de o sabrı, o sebatı gösterecek, o azmi gösterecek ve bu sınavı kazanacak noktaya, bu süreci başarılı bir şekilde sonuçlandıracak noktaya geleceksiniz ve mülakatlara sizleri göndereceğiz. Bu otuz dokuz günlük süreci iyi değerlendirelim. Az uyuyalım, çok çalışalım. Sağlıcakla kalın.